Kocam var benim ama gönlüm dar benim. İşin aslına bakarsan gönlüm doktor da benim. Altı kocam var benim ama gönlüm dar benim. İşin aslına gönlüm doktor da benim. Gönlüm doktor da benim.
Allah Allah. Bu saatte kim olabilir ki?
Hürmüz geliyor. Kim? Doktor. Ah, kurban olsunlar ona.
Güzel evladım bana bak. Berber kocan evde bekler, yapma.
Kolay kolay.
Ömer
Ah, Memoli.
Belgin abla uyumamıştın değil mi? Işığı görünce bir merhaba diyeyim dedim.
Pişman oldun değil mi? Deli çocuk. Hadi gir içeri.
Bacım, mola verdik.
Ne oldu?
Bir ihtiyacın varsa gör. Yol uzun.
Al bakalım.
Sağ ol Belgin abla.
Hadi anlatsana ne oldu?
Bindirdim otobüsüne, paşa paşa döndü köyüne. Siz de kurtuldunuz, ben de.
Kendi adına konuş. Aslına bakarsan ben hiç şikayetçi değildim. Yazık. Gelinliği de burada kaldı kızcağızın.
Ee, sonra göndeririz kargoyla.
Sen de kıza çok sert davrandın ama.
Tabii sert davranacağım. Pat diye girdi hayatıma, alt üst etti her şeyi.
Hı, her şey alt üstü zaten hayatında. Kaldı ki o kız sana.
O kız bana ne?
Yok bir şey.
Sağ ol. Yeter mi?
Yeterlidir.
Sağ ol.
İstanbul'dan Elazığ istikametine ve Ankara'dan İstanbul'a gitmekte olan yolcuların dikkatine. Otobüsleriniz hareket etmek üzeredir. Sayın yolcuların yerlerini almaları rica olunur. Müessesemiz teşekkür eder ve iyi yolculuklar diler.
İstanbul yolcusu kalmasın. İstanbul yolcusu kalmasın.
İstanbul'a mı gidiyorsunuz?
Evet, İstanbul'a.
Abla hadi kalkıyoruz.
İstanbul yolcusu kalmasın.
Elazığ'a gitmiyor muydun sen ya? Geç hadi.
İstanbul yolcusu kalmasın.
Hadi abla kalkıyoruz.
Hadi kalkıyoruz İstanbul'a.
Abla hadi sene. Geç abla. Hadi abla kalkıyoruz.
İstanbul yolcusu kalmasın. İstanbul yolcusu kalmasın.
Abla hadi gelmiyorsan
Var abla var.
Yer var mı?
söyle, seni bekliyorum.
İstanbul yolcusu kalmasın.
Aman ya. Devam et.
Çay için sağ ol Belgin abla. Gecenin bir yarısı rahatsız ettim. Ben kalkayım artık.
Hiç rahatsız etmedin. Ben de aynı şeyleri seyredip duruyordum zaten.
İyi geceler. Ha, unutmadan söyleyeyim. Bizim başkomiser Kemal var ya.
Evet.
Gençliğinde size çok hayranmış.
Sahi mi? O da çok efendi bir insan.
Bütün akşam size anlattı. Durumu kötü vallahi.
Hadi iyi geceler Memoli.
İyi geceler Belgin abla.
Kapıyı da iyi kapat.
Olur.
Aman Memoli geliyor.
Merhaba Mustafa amca.
Merhaba oğlum.
Kim var orada? Ha, sen miydin ya minik? Nereye gidiyorsun? Fareye biraz, fare öleceksin sıskalıktan.
Zeynep! Zeynep!
Belgin abla.
Gel gel.
Gidemedim. Geri geldim.
Hmm, ne iyi ettin, gir içeri.
Hayrola?
Oh, gitti.
Kim gitmiş?
Memoli, Memoli.
Hah, ben de onu söyleyecektim sana. Dün gece Memoli geldi buraya. Seni otobüse bindirdiğini söyledi.
Ya bindirdi bindirdi. Ben de ilk mola yerinde indim. Gerisin geriye başka bir otobüse bindim. Apartmana girerken az kalsın Memoli'ye yakalanıyordum. Yüreğim ağzıma geldi abla.
Memoli bu işe çok kızacak, çok.
Beni saklayacaksın değil mi Belgin abla?
Elbette. Ama başka bir planım var.
Plan mı?
Dur ben çayı koyayım. Hem belki şimdi simitçi de geçer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.